Yalnız bu küçücük beyaz besperde bu oyun başladı yürüdü her yerde. Ama efendim demem o deme değil. Ben bendeniz adım Hacivat. Geldim şu küçücük perdeye arkadaşım Karagöz'ü de çağırmaya. Bakayım evdeyse şuraya çağırayım karşıma gelsin.
Karagöz babacığım hayırdır, nereden koşarsın böyle gelirsin? Hacivat mı gönderdi? Ha anladım, kiraları getirdiniz. <laughs> Sağ olasın. Bir dakika.
Karagöz'üm nedir bu işler? Kafanı kırsın geyiklere keşiş. Ne? Ne vurursun ellerin kırılsın. Eklettiririm kenetlettiririm gene vururum. Karagöz yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım gideyim sahibine ustasına haber vereyim hemen. Hoş uğurlar ola. Sen
O pandemiden sonra seçtik. 23 tane oyunumuz var yazılmış. Bu 23 oyundan Karagöz'ün Irgandı Kahyalığı oyununu öne çıkararak, tasvirleştirip, kurgularını yaparak perdede bugün premierini yaptık. Karagöz'ün Irgandı Kahyalığı oyunu şeyi anlatıyor. Irgandı Köprüsü'nün ilk yapıldığı Muslihittin Efendi tarafından 1442'de yapılmış Demirtaş adlı bir Demirtaş herhalde, isim karıştırmayalım, usta bitirmiş bu çarşının yapımını. Daha sonra Bursa'ya kazanılmış. Güzel bir çarşı olduğu için bu çarşının üzerine bir oyun yapalım istedik. Bu oyunumuzda da Muhittin Paşa, Muhittin Bey bu çarşıları kiraya veriyor. Bu işi, emlak işini Hacı İvaz Paşa'ya, ki tarihte de öyleymiş, İvaz Vakfı'nı İvaz Paşa'ya veriyor. İvaz Paşa bu dükkanları kiralamak için bir kahya tutuyor. Karagöz bu işin kahyası, kiraları toplayan, hava parası, toz parası alıp veren adam. Fakat köprünün altında buluşanlar var, gelip geçenler var, oturanlar var. Karagöz'ün bu biriktirdiği kiraların, paraların bir şekilde kayboluyor bir gece. Karagöz birilerini hırsız tutuyor. O çaldı, bu çaldı, o geçti, bu geçti. Kesin o oldu diyor bilmeden. Hacivat da diyor ki kimseyi görmediğin halde zanda bırakma. Biliyorsan söyle hırsız bu diye diye. Yok diyor, kesin birisi onlardan biri çaldı deyip zan altında bırakıyor. Ama daha sonra bir hurdacının gece köprünün altına bir teneke diye onu bulup aldığını, içinden para çıktığını, kendisine haram para lazım olmadığını için geri getirip sahibine Karagöz'e diye köprünün altına kahya diye ona veriyor. Karagöz anlıyor ki kimseye yalan atıp iftira atmamak lazım. Ağa'ya, çarşının sahibine paraları veriyorlar. Ağa da diyor ki madem bu köprünün altında iki aşığın evlenmek için paraları yok, bunlara veriyorum. Bir de sünnet olmak isteyen <laughs> bebe ruhi var. Onu da sünnet ettiriyorum deyip tatlıya bağlayıp eğlenceli bir şekilde oyun bitiyor. Karagöz'ün yani burada çıkaracağı ders, kimseye iftira atma. Gördüysen söyle bu çaldı de ya da sen tedbirini al. Malını, mülkünü, değerli eşyanı yanında tut, sakla, kimseyi hırsız tutma. Yani komşunu hırsız tutma. Onu anlatan bir oyun olduğu için şey yapıyoruz. Aslında bu oyunlar eskiden Hayali Küçük Ali Benim radyolardan dinlediğim yaşım gereği 1974 yılında ölen Hayali Küçük Ali var. Ben de 74 yıllarında bunu öğrendim ilkokulda Karagöz oyunlarıma başladım. Hatta onun 29 tane oyunu var yazılmış Hayali Küçük Ali. İşte Salıncak, Cazular, Yalova Sefası, Hamam oyunu gibi vesaire oyunları var. 29 tane derler çünkü 30 değil, Kadir Gecesi Karagöz oynamaz. Karagözcüler, hayaliler Kadir Gecesi oynatmazlar. Bir tane mola verirler, 30 sıra tamamlamak, 29 oyun. Ondan sonra yazılan tek tük oyunlar var. İstanbul'da, işte Ankara'da Karagöz sanatçılı arkadaşlarımız çok var. Üyelerimiz, UNİMA üyesi. Yazdıkları oyunlar da vardır ama bilemiyorum şimdi herkesin şeyini, rehberine ne kadar oyunu var diye. Yazılan da var tabii ama ben Bursa'da çok yazdığımızı biliyorum. En az benim en az 20 tane oyunum var.
De almış. Fakat içinde para olduğunu görünce de geri getirdim, teslim etti. Bana haram para lazım değil dedi Karagöz amca dedi, al sen tenekeni bana verdi. Ben de götürdüm Muhittin Ağa'ya verdim. Hop hop. Geldi. Hop hop. Burası Irgandı mı?
Evet.
Bayağı güzelmiş yahu.
Ya Karagöz'üm. Karagöz.
Evet.
Aşağıdaki dükkanları görüyor musun?
Görüyorum Hacivat.
İşte bu dükkanları kiraya vereceğiz.
<laughs>
Sen de bunun kahyalığını yapacaksın.
Benden olur mu kahya?
Olur.
Vay be vay vay.
Şimdi gidelim. Köprünün aşağısında görüşelim. Bakalım su da akıyor mu, dereler nasıl? Ona dükkanları bir kontrol edelim.
Olur Hacivat.
Hadi çekil bakayım. Ben yeşil tarafından.